Alo.
Ali Bey.
Buyurun.
İyi günler, geçen gün konuşmuştuk.
Bir tane sigara ver bakayım bana orada. Heh. Alo.
Ali Bey iyi günler, geçen gün konuşmuştuk.
Ne zaman?
Ee, yaklaşık bir dört beş gün önce.
Ha. Hatırlayamadım ben sizi ama.
Zabıta Genel Müdürü.
Zabıtadan arıyorsunuz.
Hatırlıyor musunuz? Geçen gün konuşmuştuk.
Ha, hatırladım hatırladım şimdi.
Ama gelmediniz. Alo.
Ya, e, dedin ya sen bana be gelme dedin zabıta dairesine.
Adam, adam.
Ama sizi biz bekledik, gelmediniz.
E gelmeyin arayacağım ben siz dediniz bana.
Ama biz size ücretsiz ruhsat verecektik.
Zaten benim ruhsatım var be ya.
Anlıyorum ama ücretsiz bir şekilde verecektik bunu size. Paranızı da geri iade verecektik.
Hanımefendi benim ruhsatım var zaten.
Hanımefendime.
He, arı, bu aradığınızda dediniz biz sizi arayacağız tekrar. Ben dedim geleyim bizim zabıta, orada zabıtada atı var zaten.
Yalnız nasıl konuşuyorsunuz hanımefendi falan? Karşınızda bir erkek var.
Nasıl erkek var?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Sen erkek misin?
Ali Bey dalga mı geçiyorsunuz? Sesimden anlaşılmıyor mu?
Neden dalga geçeyim ben seninle be ya?
Anladım. Ee, şimdi bizim bu şu cezai işlemi tekrar e, gündeme almamız gerekiyor. Sizle alakalı. İlk önce bir üslubunuzu değer ilk önce bir üslubunuzu öğrenin.
Ya ne cezası be ya? Ne dedik şimdi gene size?
Alo. Alo.
Alo.
Lan amcık sen nasıl konuşuyorsun lan zabıta genel müdürüyle?
Nasıl konuşursan ben ananı sikeyim dur.
Kapat. Ya bak açmıyor bak.
Alo.
Abi sipariş verecektim.
Buyurun.
Üç yarım.
Dur yazayım onları. Üç tane yarım.
Bir ananın amı.
Ananı sikeyim, arama beni bak.
Alo.
Alo.
Lan sen nasıl konuşuyorsun oğlum ya zabıtanın genel müdürüyle?
Ben zabıtayla konuşmuyorum be, ben de sipariş alıyordum ya ben şimdi.
Oğlum bak sen zabıtaya koskoca beyefendiye delikanlı bir abimize abla mabla çekmişsin, hanımefendi çekmişsin. Seni sikerler moruk bak ben şimdi gizli...
Bak nasıl konuşuyorsun zaten, madem devlette çalışıyorsun bana küfür ediyorsun sen şimdi.
Bak kardeşim ben seni şu an kendi numaramdan arıyorum bir beni dinle. Bak zabıta delilendi sen hanımefendi falan deyince. Ben şimdi senin numaranı aldım tamam mı? Özelden arıyorum. Ee, beni iyi dinle. Moruk.
Dinliyorum.
Çıldırdı sen hanımefendi falan deyince bunu nasıl bana böyle konuş?
E kadın aradı beni, ben ondan konuşuyordum ben.
Oğlum kadın değil adam gay lan.
Ben nereden tanıyayım ben şimdi seni?
Seni sikecek ama şimdi biliyor musun? Sana iki yüz elli bin T L'lik maddi manevi tazminat davası açıyor moruk.
Ananı sikeyim, ne iki yüz elli bin T L'si?
Vallahi moruk ben bilmem onu bunu. Şimdi biz konuştuk dedik yapmayın dedik gariban dedik. Ee, uğraşmayın dedik. Yapmayın dedik. Lavuk çıldırdı moruk. Ben şimdi gizli gizli konuşuyorum seninle. Alo.
Ee?
Ama sen yarrağı yedin yani sana öyle söyleyeyim.
Ya ben neden yarayayım şimdi ben durup dururken?
Ya moruk sen nasıl koskoca zabıta genel müdürüne hanımefendi dersin?
Ben vallahi onun sesinden bile anladım be.
Nasıl?
Yoksa ben de neden arayayım ben seni?
Dur şimdi ben yanına gideceğim. Sen bir abim abi çek tamam mı?
Tamam ben ona şey yapacağım.
Dur ben şimdi bak dur odadayım ben şimdi. Sen çaktırma abim abi çek tamam mı moruk? Ben bağlayacağım işi.
Tamam sen ona şey ayarlayayım ben ona.
Dur dur gidiyorum. Sen hiç pot kırma tamam mı?
Tamam ayarlayacağız adaş.
Tamam arkadaş. Ay verme şu gerizekalıyı bana, her yerim şiş. Yemin ediyorum her yerim şiş. Şu aptal orospu çocuğunu bana verme lütfen. Bak.
Bak nasıl konuşuyor ama benimle.
Ya kardeş sesini çıkartma bir dakika dur.
Küfür ediyor ama bana, anama sövüyor.
Şu aptal orospu çocuğunu benden uzak tutun. Onun tezgahını falan her
Senin ananı sikeyim, sen nasıl erkeksin?
tezgahını falan her şeyini kapatın. Her lanet olsun istemiyorum. Memleketine geri gönderin.
Abi neden tezgahımı kapatıyorsunuz ki siz benim? Ben ne yaptım ben size?
Bak istemiyorum dedim.
Ya
Tamam senin, senin hatırına konuşacağım.
ben, ben siz...
Efendim.
Abi merhaba.
Buyur söyle.
Ya ben telefondan sesinizi biraz değişik aldım, ondan öyle dedim, kusura bakmayın.
Ya ya
Yoksa ben sizin erkeklerinize bir şey demiyorum ki zaten. Delikanlı bir adama benziyorsunuz zaten uzaktan.
Bak kardeş, beni duyuyor musun?
Duyun ben sizi abi, buyurun.
Ben senin gibilerini çok kazıdım yerden. Senin gibilerini yerden çok kazıdım. Bana bak, mermi iki lira yirmi beş kuruş. Anlıyor musun?
Anlıyorum abi ya, ben işte o sesiniz biraz şey gelince ben de anlayamadım.
Ne gelince ya, ne gelince hala üstüme geliyorsun.
Ya sesiniz biraz hastasınız herhalde, ince çıkıyor orada. Ondan ben de tezgahta iş yaptığım için tam alamadım işi.
Reis, reis bir dakika ben alayım, ben alayım kardeşle bir konuşayım. Ya oğlum sen manyak mısın, hala ince mince diyorsun. Sen deli misin?
Abi ama yani ben bu adam nasıl sesi var bu adamın be, ben nasıl? Haksız mıyım ama şimdi sen de sen de bir şey söyle.
Oğlum sen delikanlı lan, sen manyak mısın? Yedi alemi cihan olsa böyle delikanlı göremez. Sen kafayı mı yedin amına koyayım ya?
Ya işte ben nereden bileyim telefonda sanki ben...
Oğlum bak, bak harbi diyorum seni siktirir de bu ha. Bunda öyle bir taşak var ki sen manyak mısın oğlum? Sen kafayı mı yedin amına koyayım?
Abi nereden bileyim ben o zaman?
O
Ekranda ben adamın şeyini mi görüyorum sanki?
bak güzel kardeşim bak, bu adam boşuna zabıta genel müdür olmadı. Bunda bir taşak var, anasını sikeyim yani, Türkiye'de böyle bir şey yok. Bak sana samimi söylüyorum, bak seni vurdurtur bile. Bakma yani.
E tamam abi diyorum ben de ona.
Vallahi bilmiyorum, ben şimdi son kez yanına gidiyorum, son şansın iyi değerlendir.
Ya abi diyorum daha ne diyeyim ona, bana diyor vermez.
Vallahi ben moruk, ben bilmiyorum, ben hani yani sesin öyle bir gariban geldi, sevdiğimiz bir kardeşimiz oldun yani.
Ver.
Ee, sana
Sağ ol ben gariban adamım be abi, ben nasıl vereyim o kadar para zaten.
vallahi bilmiyorum, sen ne yaparsan yap seni götten siker bak moruk.
Ben alayım baklava geleyim sizin oraya.
Bak oğlum, oğlum bak beni dinle beni. Beni dinle, panik yapma, telaş yapma. Bu adam öyle bir adam ki bak sana yemin ediyorum, sesine sınına kandırma, adamın amına koyar, on yedi tane leşi var, ona rağmen zabıtada genel müdür olmuş, adamı götten siker yani.
E nasıl şey o kadar insan şey yapıyorsa nasıl bu adam?
Kardeş, devletin işine karışma diyorum sana.
He?
Devletin işine karışma, sen şimdi son kez götürüyorum.
Ya tamam karışmayayım, özür dilerim.
Bak ben bir dakika göster. Son kez götürüyorum. Ne yapıyorsan yap. Bundan sonra kaderin...
E, hepiniz bağırıyorsunuz bana, nasıl şey bu be? Tamam konuşayım onunla.
Bak getirme şu aptal orospu çocuğunu diyorum sana. Getirme. Efendim.
Abi sen neden böyle yapıyorsun bana be?
Oğlum seni yarın, tamam mı, bak titreyerek konuşuyorum. Seni yarın öldürtmezsem piçim.
Ya şimdi ben size ne yaptım bana böyle yapıyorsun abi sen ya? Özür diliyorum senden.
Tez,
Alayım bir tane baklava geleyim yarın yanınıza.
tezgahımı da götüne sok, tamam mı?
Ama bak.
Bak seni bir şartla affederim.
Ne, ne o şart?
Yarın gece, tamam mı?
Yarın akşamleyin.
Gece diyorum, gece akşam falan değil.
Tamam geceleyin.
Seni geliyorum V I P arabayla alıyorum.
Nereye alıyorsunuz?
V I P arabayla gezeceğiz seninle.
Ben neden geziyorsun? Ben sana ne yaptım ben? Sen beni vuracaksın.
Ne vurması tatlım, ne vurması.
Ben, ben gidiyorum.
Sen bi-
Ben yarın yokum zaten bugün.
sen bizim arabayı biliyor musun? Hiç daha önce denk geldin mi?
Var bir tane zabıta arabası, onun biliyor mu?
Yok, o değil. Sakso.
Ne?
Sakso.
Taksi bu, sarı taksilerden. Sarı taksiyle mi alacaksınız beni?
Sakso. Sakso, sakso.
Taksiyle alacağım.
Sakso, sakso.
O ne be? Ne diyor bu ama?
Ne? Duyamadım.
Size demedim be. Ne dediğinizi anlamıyorum abi ben şu an. Taksiyle, taksiyle alacağım.
Bana bak, sana son şansını veriyorum. Ya yarın benimle yatarsın.
Ne yapacağım?
Ya yarın benimle yatarsın.
Ben seninle neden yatayım be abi? Ben kendi evimde yatarım be. Neden ben seninle yatayım? Lan nasıl şey bu be? Belediye şeyi anlamadım ben. Bizim tezgahçıların hepsi sizle birlikte mi yatıyor sanki?
Alo.
Alo.
Sen nasıl konuşuyorsun ya, yatayım seninle falan filan?
Abi sen, ben bir şey demiyorum, siz dediniz bana.
Sen ne teklif etmeye çalışıyorsun bana?
Ben bir şey teklif etmiyorum, sen bana teklif ediyorsun.
E sen beni sikeceksin yani.
Tövbe estağfurullah be. Ben neden erkek erkeğe sikerim be? Ben öyle bir şey demiyorum ben. ben sen diyorsun ya bana.
Kim erkek ya? Kim erkek? Burada bir tane erkek var.
Nerede?
Burada bir tane erkek var, o da benim.
E tamam erkeksin işte be, ben sana.
Ben başka bir şey demiyorum ki zaten.
Ha burada bir tane yani erkek olan benim. Sen nesin peki?
Ben de erken neyim ben? Görmüyor musun erken tabii.
Vallahi popon çok seksi.
Ya sen benim... Tövbe estağfurullah. Sen benim götümü nerede gördün be konuşuyorsun? Amına kudumu tekerlek misin nesin bak sana abi diyorum sabahtan beri ananı avradını sikerim ama şimdi. Amcık kızanına bak amına kudum tekerlersin. Bana diyorsun yapacağız. Birlikte yatalım diyorsun, ben anlamadım orada. Bizi sikeceğiniz herhalde. Ama seni nasıl şikayet edeceğim şimdi? Yarın polise diyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Diyeceğim bu zabıtalar diyeceğim benim götümü şey yapıyormuş diyeceğim. Beğeniyormuş diyeceğim bunlar.
Alo.
Alo.
Kardeş sen ne yaptın ya? Sen ne
Ya arkadaş sikeyim anasını amcık sen tekerlek midir nedir diyorsun. Birlikte sikişelim diyor bana. Erkek diyorsun bu adam beni sikmeye kalkıyor ama sen de. Bana diyor götün güzelmiş, sen benim götümü nerede gördün be? Siz sapıksınız mı? Abi de diyorsun bu adam diyorsun katil diyorsun bana. Ya abi diyoruz adam bizi sikmeye kalkıyor ondan sonra.
Ananı sikeyim.
Ben nasıl güveneyim bundan sonra zabıtalara? Ben Aa, olmaz yani. Büyüdüm anasını sikerim öyle tekerlek kızanlarla uğraşmazsın ben. Ya eyvallah şey yapıyorsun, hemen sikmeye kalkıyorsunuz adamı.
Sikeyim öleceğim.
Tekerlek değilim ben be.
Öleceğim ananı sikeyim.
Diyorsun abi diyeceğim bu adam çok sert. Sert ama bizi sikmeye çalışıyor. Nasıl sert bu adam? Şikayet edeceğim ben de. Diyeceğim bana tecavüz ettiler.
Öleceğim ananı sikeyim öleceğim, konuşamıyorum. Sesliyi açamıyorum.
Telefonda hepsi, hepsini kaydediyor bak bu telefonda. Polise gittim çıkartır yani.
Açamıyorum sesi.
Tabii.
Oh. Dur. Abi sipariş verecektik ama.
Alo.
Sipariş verecektik abi.
Ya bu telefon amına kurumda kimle konuşuyorum ben be?
Abi on beş dakikadır bir şeyler anlatıyorsun. Beni sikecekler falan filan diyorsun ama.
Sen kimsin be kardeşim?
Abi ne bileyim beni aradın yok beni sikmeye çalışıyorsunuz falan filan dedin sen ama.
Ben seni aramadım ben nasıl aradım?
Abi ne bileyim.